Ama vatandaşımız tekrardan o sizin göreve geldiğiniz yıllardaki gibi, ilk başlangıçtaki gibi reçetesini alamadan, parasını alamadan çıkmaya başladı. Biz üzülüyoruz bunlara yani.
Ya.
Her ilaçta fark çıkıyor.
Fark çıkıyor çok fazla.
Farkı da ödeyemediği için alamıyor.
Alamıyor. Muayene ücretlerinin, bu farkların e, kaldırılmasını istiyoruz biz. Yani en azından minimuma indirilsin.
Başkanım bir de
Alım gücüne yaklaştırılsın biraz daha. Vatandaşın içeride muayene ücretleri birikiyor. yüz lira oluyor mesela. beş liralık ilacı almaya gelse şimdi ağır geliyor, ücretli almak zorunda kalıyor. Bu, bu ilaç elli lira olduğunda alsam mı, muayene ücretini mi ödesem diye sıkışmaya başlıyor.
Ya.
Bunun yüzünden beni şikayet eden insanlar oluyor.
Yani hastanede vatandaştan para almamak için eczaneyi tahsilat, tahsilat bürosu olarak.
tabii eczaneyle muhatap ediyor. Evet.
Eczanecinin şeyine, koluyla yolmak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yani
Nasılsınız? Emekli öğretmen çavuşlarını buyurun.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Memnun oldum. Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun.
Şeref verdiniz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Başarılar diliyoruz başkanım.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İnşallah.